Başkanım merhaba.
Merhaba.
Şu anda e, Sakarya'dayız. Medyayı bir araya getirdiniz ve bir yıl boyunca yapacaklarınızı anlattınız. Neler söyleyeceksiniz bakalım? Neler var programımızda?
Şimdi programın tabii ki şeyi, e, dokümanı elimde değil ama
Evet. Önce depremle ilgili bir programınız var.
evet, yani depremle ilgili, sosyal sorumlulukla ilgili, şehrimizle ilgili, e, Türk Kadınlar Birliği'nin bugüne kadar düzenli olarak yaptığı her şeyin tekrarı gibi bir şey oluyor. Çünkü Sakarya'daki e, yaptığımız, önerdiğimiz bazı şeyler ne yazık ki çok yerini bulmadı.
Evet.
Bulmadığı şeyleri de biz gündeme getiriyoruz. Nedir bunlar? İşte şehrimizin temizliğinden başlayalım.
Evet.
Caddelerimizden, sokaklarımızdan başlayalım.
Bir e, olumsuzluk gördünüz mü yoksa her şey yolunda gidiyor ama daha da temiz olsa mı dediniz? Ne oldu?
Hiçbir şey yolunda gidiyor diyemem.
Evet.
Hiçbir şey gitmiyor yolunda. Ama sorsanız her şey yolunda olduğu için öyle derler. Siz eleştiri alırsınız tam aksine ama bakın yaşadığımız şehre bakın. Gerçekten e, işler acısı bir durum. Bu konuda belediyeye o kadar çok görev düşüyor ki bir yerleri açmak, bir yerlerine ziyaret etmek, bir yerlere gitmek bu ilin sorununu çözüyor demek değildir. Bu ilin yapılması gereken o kadar çok şeye ihtiyacı var ki.
Sadece belediye mi düşüyor görev? Yani bunun dışında paydaşlar ne yapıyor?
Beli, beledi, başta, başta belediyeye düşer görev. Bunun dışında vatandaşa düşer, paydaşlara düşer.
Hı. Hı.
Yani burada hepimizin en azından ben şöyle isterim, belediyenin geniş kapsamlı bir seminer gibi böyle herkes, her kesimin, sivil toplum örgütlerinin, odaların, sendikaların tamamının katıldığı böyle bir seminer gibi bir şey olsun isterim. Çünkü bunlar da kendi mercihlerinde topluma anlatırlar bir şekilde. Ama ne yazık ki biz bunu daha önceleri belediyede görüyorduk. Belediye topluyordu bizi. Bütün sivil toplum örgütleri, başkanları gidiyorduk. Hem sorunlarımızı anlatıyorduk hem de onlar neler belediyeden taleplerini sorarlardı. Ama şimdi bakıyoruz da belediyeden öyle bir talep yok. Yani ya siz gideceksiniz, sorunu anlatacaksınız. O da randevu alabilirseniz veyahut da gidebilirseniz. Bunun dışında ne yazık ki bazı kapılar kapanıyor.
Niye kapatırlar? Yani kapıları niye kapatırlar? Yani güzellik için, iyilik için, güzel yaşantı için e, bir halk var ortada. Bu halkın yönetenleri var.
E, bu burada onlar da yok işler kötü gitsin mi diyorlar da böyle bir tablo çıkıyor ortaya. Yoksa liyakatsızlık, beceriksizlik mi yani?
Yani yok, be, ne beceriksiz ne liyakatsızlık.
Bu ne yani?
Burada e, karşı tarafı eleştirirken biraz da kendimizi eleştirmek zorundayız. Vatandaşı eleştirmek zorundayız.
Hı.
Yani duyarlılık diye bir kavram var. Vatandaşın
Mesela depremi soralım size. Depremle ilgili yirmi dört yıl geçmiş aradan ortada sadece tespit yapmakla meşguller hala. Bu e, mesela sıvılaşmanın yoğun olduğu Sakarya'da bütün ilçeler dahil her yer betona döndürülüyor. Siz bunu e, bu, buradan rahatsız mısınız da böyle eğitimler yapalım, milleti bilinçlendirelim, bilgilendirelim diyorsun?
elbette yani rahatsız olmamak mümkün değil. Çünkü hepimiz biliyoruz ki Sakarya'nın tabanı tamamen sıvı su. Yani ufak bir sallanmada hepimiz bir şekilde etkileniyoruz. Onun için yani yapım, belediyenin bir takım şeyleri, kontrolleri çok sıkı ve gerçekten depreme göre yapılması lazım evler. Bakın,
Depreme rağmen
evet, şeye bakın, yeni caminin oradaki binalara bakın.
hı hı, hı.
İkinci bir deprem değil, ufacık bir sallanmada hepsi gidecek. Bu kesin. Yani öyle bir şey var.
Bize şunu söylediler, üç bin beş yüz tane ev, üç bin altı yüz tane ev şu anda yıkılması gereken ev diye söylediler.
Evet, evet.
Bunların içinde yaklaşık olarak da yetmiş seksen bin kişi yaşıyor ve herhangi bir, yani hepsini siz de biliyorsunuz, biz de biliyoruz.
Kimlerin yaşadığını da biliyoruz.
Buna rağmen bu sessizliğin adı nedir size göre?
Bu sessizliğin <laughs> adını şimdi hakikaten söylemesi gereken kişiler var bu ilde. Bu, bu, bu yanlışın, yapılan şeyin yanlış olduğunu, yapılması gerektiğini söylemesi gereken insanlar da gelmediğine göre ben bir sivil toplum örgütünün başkanı olarak görüyorum. Sizin gibi soru sorulduğu zaman evet burada devlet bir takım şeylerden e, kaçınıyor veyahut da devleti teslim, temsil eden kesimler yapılması gerekler, gereken şeyleri nedenli yapıyorlar, yapılıyor mu? Yani bu konuda e, evet, ama burada sivil toplum örgütleri var, odalar var, sendikalar var, işte bir sanayi odası var.
Biz mi görmüyoruz, yapıyorlar da.
Bazı odalar, sendikalar, sivil toplum örgütleri bu konuda biraz daha duyarlı, itici güç olması lazım.
Hmm.
Burada Sakarya'da ne yazık ki itici güç yok.
Hmm. Mesela me- meclis toplanıyor, SATSO meclisi.
Sıkıntı burada.
Orada e, meslek komiteleri geliyor kürsüye, anlatıyorlar. Sakarya'da hiçbir şey olmuyor diyorlar. Ama bunun yansıması yok. Söylüyorlar sadece. E, Büyükşehir geliyor kürsüden, o da diyor.
Olmadı diyor. Öteki olmadı diyor. AFAD olmadı diyor. Olmadı da e, hal nedir yani?
Ama onlar haklı çünkü şikayet yok.
He, halkta mı hareket yok?
O hal tabii yok, yok. Odalarda yok. Sendika, işte biraz önce kendini söyledi. Sanayi ve Ticaret Odası hiçbir problem olmadığını söylüyorsa, Mühendisler Odası hiçbir şey yokmuş gibi davranıyorsa, Mimarlar Odası, sivil toplum örgütleri bizim bizim gibi örgütler hiçbir şey gibi yokmuş gibi davranıyorsa, devletin e, çünkü birileri devleti harekete geçirmek zorunda.
He, oradaki tavırlarında bir sorun var.
Tabii, tabii bizde var sorun. Top, bu ilin yaşayan insanların da var, bu il temsil eden kuruluşlarda var.
He.
Yani önde olan insanlar da var. Beni yolda çevirip Ali Mehmet neyse her neyse başka şunu da gündeme getirir misiniz diyorlarsa, benimle Türk Kadınlar Birliği'nden önceki kendi kuruluşuna gitmesi gerekir, gerektiğini söylediğim zaman söylüyorum ama duymuyorlar başkan diyorlarsa burada bir yanlışlık var.
Hmm. Şimdi son olarak o depremi kapatacağım da bir cümle söyleyeceğim. Yarın Orta Doğu Teknik Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi, Sakarya Üniversitesi de dahil inşaat mühendisleri bir seminer yapacaklar. Sakarya Üniversitesi'nde yapacaklar. Ama kendileri konuşacaklar, konuştukları kadar kalacak yani. Bu işte bunu bunun aşılması için sizin yaptığınız bu e, kurslar, e, bilgilendirme, bilinçlendirme kursları inşallah hayırlı olur diyorum.
Hep öyle olmuyor mu? İnşallah.
Onun için çıktınız oradan yola.
İnşallah.
İkinci kısımda da şey var. Hijyenik ortamdan uzakız. Yani hastaneleri de görüyoruz, sokakları da görüyoruz, araçları da görüyoruz. Pis bir havamız var yani. Bu, bu, buna ne diyorsun? Sakarya'daki bu hale ne diyorsun?
Sakarya'mız hakikaten kirli bir şehir oldu. Şehrimiz kirlendi. Hakikaten çok kirlendi. Yani bu, bu ilde yaşayan insanı, insanların da hepimizin de suçu var.
Evet.
Ama bu şehir çok yoğun oldu. Çok kirlendi. Belediyemiz bu konuda, bakın hiç gittiniz mi kent meydanına?
Kent Parkı ama kent.
Kent Parkı, Kent Parkı, şu Atatürk Anıtı'nın olduğu yer.
He. Atatürk'ün anıtı o. Yani demokrasi meydanı.
İnan ki her, her geçtikçe içim yanar.
He.
O kadar kirli ki.
Hı.
Bu, burası, bu merkez,
Allah'tan yağmur yağıyor. Arada sırada böyle bir şey yapıyor.
yani bu e, Sakarya'yı temsil eden bir yerdir orası bence.
<laughs> He. Evet.
Atatürk Anıtı'nın önü, hoş Atatürk'ü de görmüyoruz da atılmış bir kenarda duruyor da.
Onu da saklamış. Ama arada sırada bir çayınızdan yudumlayın. Hem konuşurken rahatlık olur.
O nedenle hijyen konusunda son derece toplum da duyarsız.
Şimdi o zaman hijyenik konusunda
Ama toplumu harekete geçirmek için şehirde bir takım temizlikleri yapılması lazım. Bana on beş günde bir sokağın süpürülmesi temizlik değildir. Veyahut da on beş günde bir yapılan bir şey, çöpü kaldırmak hijyen değildir, değildir, asla değildir.
ya çöpü kaldırmak temizlik değildir yani. He.
Ve yol yapımı denilen bir şey çıkıyor. Bu günlerce sürüyor ve bir takım yollar değişiyor, şeyler değişiyor, ya yapıldığı gibi kalıyor. Hiç böyle temizlik diye bir şey yok.
Hmm.
Yani hakikaten Sakarya'mız, e, Sakarya buna layık değil. Sakarya halkı da buna layık değil. Gerçekten sivil toplum örgütleri, odalar, sendikalar önce halk bilinçlenecek ve bunun en büyük ön, şey, görevde devlete düşer. Bu kurum, bura, buradaki kurumlara düşer. Başta belediyeye düşer.
Bunu bir şekilde mesajı verdin. Bunun dışında ne var programınızda önümüzdeki yıl içinde?
Vallahi biz önümüzdeki yıl üzeri, içinde genelinde kadın programları, yani kadına yönelik. Biliyorsunuz bugün televizyonlarda sürekli gazetelerde izliyoruz kadına yönelik şiddetin, kadın istismarının, çocuk istismarının çok olduğu bir ülke o haline geldik. Aslında bu ülke böyle değildi. Bu ülkede her gün ben bir kadın cinayetini duymak artık istemiyorum. Bir kadın çocuk ölümünü duymak istemiyorum. Bir çocuğa dönük şiddet hiç istemiyorum. Ama ne yazık ki bu şiddet de artarak gidiyor. Bu konuda mutlaka ve mutlaka devletin burada e, önlemesi lazım. Bu olayları önlemesi ve gereken cezayı vermesi lazım.
Şey ne diyor, görüyorsun? Şu andaki intiharlar Sakarya'da da üst noktada yani.
Evet.
Bunu sorgulayacak bir mekanizma olmalı mı size göre?
Olmalı. Olmalı.
Neden devreye girmiyorlar? Yani herhangi bir sapkın bir konu konusunda Sakarya Üniversitesi'nin profesörleri manşet attıracak haberler yaparken, konuşmalar yaparlarken bu konularda niye titizlik göstermiyorlar?
Bunu sizin bildiğiniz, benim bildiğim, hepimiz biliyoruz bunun nedenini biliyoruz. Ama e, bunu aşmak lazım. Hakikaten aşmak lazım. Bunu siyasi olarak görmemek lazım. Bu tür olaylar kendi dünya görüşüne yakın bir idare varsa veyahut da yoksa, ama bu insani bir harekettir. Bunu e, çok e, yaptığımız söylenemez.
Evet.
Yapıyorsak da çok e, sessiz bir şekilde, duyulmayacak bir şekilde yapılan bir hareket bu.
Şeyden rahatsız mısın başkanım? Sakarya'nın özellikle tarım topraklarını betona döndüren bir yapı devam ediyor.
O çok acı. Çok acı.
Bu, bu ben misafirlerim geldiği zaman ben şehitliğe götürüyorum, Sakarya şehitliğine.
Evet.
O Sakarya'yı farklı yerlerden gösterdikten sonra diyorlar ki Biz gelirdik Sakarya'ya, e, ıslama köfte yerdik. İşte belli yerlerde konuşurduk, kahvemizi içerdik, giderdik diyorlar. Ve o zaman biz Sakarya'yı anlamadan gidermişiz diye. Şimdi bambaşka bir Sakarya. Bunu e, kim tezgahlıyor diye bize soruyorlar yani. Nedir bu rezalet diyorlar. Gerçekten iç açıcı, e, kötü bir dur tablo değil mi bu?
Sakarya'mız hakikaten çok güzide bir şehirdi. Ya çok öncesine düş, dönün. Hakikaten Sakarya yani toprağı verimli, her türlü şeyi bulabileceğin bir yerdir Sakarya. Biz ne ilimizin, ne toprağımızın, ne ağacımızın, ne ormanımızın, ne insanımızın gereken değerini ne verdik, ne de veriyoruz.
Bunun da acısını çekiyoruz.
Hakikaten çekiyoruz. Bu zamanla çok daha büyüyecek. Hakikaten bu güzel Sakarya, Sakarya'da yaşamak bir ayrıcalıktır. Sakarya ili Türkiye'nin birçok ilinden çok farklıdır. Yani düşünebiliyor musun? Bir tarafta İstanbul, bir tarafta Ankara, yani bir tarafta Bursa, her alanda, her alana yakın bir il ve çok verimli bir toprağı olan, farklı bir kültürlerin, birçok kültürün bir arada dostça, kardeşçe yaşayan, Türkiye'nin hiçbir ilinde bunu bulamazsınız. Bir varsa biri yoktur ama Sakarya'da var.
Kültür, kültür dediniz de benim aklıma bir şey geldi. Şimdi kültür ve sanat konusunda kitlelerin tümünü etkilemeyen faaliyetlerin olduğu ortada yani siz de görüyorsunuz.
Evet.
Bu kadar e, kültür ve sanattan uzak toplum çöküşe geçer mi size göre?
Geçmez. Geçmez.
Ne yapmamız gerekir?
Önce kültür ve sanatı, kültür ve sanatı çok önemsememiz lazım. İşte tiyatrolarımıza bakın yavaş. Bugün o kadar mutlu oldum ki bir şey okudum. Bazı şeyler okudum orada. Yavaş yavaş acaba diyorum yani bu, bu ülkede Sakarya'da tiyatronun her zaman olması lazım. Kültürün her alanda yayılacak.
Geniş kitleye yayılması gerekir. Ha, öyle sadece belli kişi ve zümrenin değil.
Tabii yani tabii belli kişilere değil tabii ki. Toplumu Sakarya halkı buna alışık değil. Toplumu buna alıştırmak lazım. Burada e, nasıl olur? Bunu kim yapıyorsa bu görev gene devlete düşer. Bu devletin e, yaptığı şeyle yapması gereken şeyleri sivil toplum örgütlerine dönüştürdüğü zaman şekil değiştiriyor. Anlamı kalmıyor. Hakikaten Sakarya bir kültür şehridir aslında. Şimdi siz Sakarya'yı çok daha iyi bilirsiniz. Eskiden sanatçılar Sakarya'ya gelmeden olmazmış bu iş. Sakarya'nın apayrı bir şeyi var, ağırlığı vardı.
Hmm, ağırlığı
İstanbul'da sanatçı olacak ama önce bir Sakarya'yla başlayacaktı. Ama şimdi Çok tuhaf bir şekilde, çok acayip bir, e, biz ilimize çok sahip çıkamadık mı acaba?
Eksen kayması var o zaman.
Her konuda mı? Her konuda yani şimdiye kadar konuştuğumuz, eleştirdiğimiz, doğru bulduğumuz veyahut da yanlış bulduğumuz, bunun asıl suçlu da, suçlusu da bu Sakarya'da yaşayan, karar mekanizmasında olan bizim gibi sivil toplum örgütleri, dev, devlet kurumları veyahut da her neyse. Burada hepimizin ihmali var. Bunu en kolay şey ne yapıyoruz? Halkın üstüne yıkıyoruz. Hayır. Halkın üstüne yıkmaya hiç kimsenin hakkı yok. Hepimizin bunun içinde.
Ama onlar şunu beceriyorlar. Ee, en sonda dört yıl, beş yıl görev yapıyorlar. Yaptıktan sonra da bir sonra geleni aklattırıyorlar kendilerini. Hesap kitap vermeden kenarlarına çekiliyorlar. Bu, bunu ortadan kaldırırsak şeffaf,
Burada da vatandaşın, vatandaşı burada uyar, uyarmak lazım. Burada işte vatandaş.
işte o, onu, onun için de çalışmak gerekir.
Asıl o, asıl asıl zaten yaşayan insandır. Bu Sakarya'da yaşayan insan ne kadar bilinçli, şehrine ne kadar sahip olursa itici güç olur.
Hı hı.
Yöneticileri, idarecileri ister istemez yön.
Onlar e, istese de istemese de çalışırlar o zaman.
Sonra, tabii ki çalışacaklar zorunlu olarak.
Yani şu anda e, böyle verimsizlerse, verimsizlerse bunun nedeni de budur.
Tabii.
Halk baskısı yoktur.
Tabii tabii. Önemli olan halkın bilinç düzeyinin yüksek olması. Bu da nasıl olur? Şehrin tiyatrosuyla, sanatçısıyla, sivil toplum örgütüyle her konuda vatandaş bilgi alıyorsa mesele yok.
Şey de dikkatimi çekiyor da hayvan taşır gibi şey yapıyorlar. Ulaşım öyle böyle bir kötü bir halde toplu taşıma diğerleri. Yani bir, bir örnek bir şey raylı sistemi bile geçemedik yani. Yani bunlar da bizim yaşam kalitemizi düşürüyor yani.
Karaman bu ara bu aradan bahsediyorsunuz değil mi?
İşte olması gereken neyse yani.
Hep dinlediğimiz hikayelerden biri tabii. Yani Sakarya'da kesinlikle olması gereken raylı sistemin.
Sonra evet.
Çünkü Sakarya artık büyük şehir oldu.
Evet.
Şehir artık büyük şehir oldu. Büyük şehirde ne gerekiyorsa ilimize onun yapılması gerekiyor.
Başkanım ezan da okunuyor. Ee, size başarılar dileriz bu e, yeni dönemde. Biz de e, destek vermeye devam edeceğiz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.